Efendim, İstanbul Başakşehir'de 2010 yılında anne ve çocuklara yönelik hizmet vermesi için belediyeye devredilen merkez için Büyükşehir Belediyesi'nin tahliye talep etmesi Başakşehir Belediyesi'nin tepkisine neden oldu. Ayrıntılar var. İstanbul'a gideceğiz. Abdülvahap Kartal konuyla paylaşacak.
Fatih Çimen, evet şu an biz İstanbul'da Başakşehir'de Şehit Savcı Mehmet Selim Kiraz Bilgi Evi ve Anne Çocuk Merkezi'ndeyiz. Burada dün itibariyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi yine bu yıl içerisinde bu merkezin İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi bu merkezi Başakşehir Belediyesi'nin kullanımına vermişti 10 yıl süreyle. Ancak şu an yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu merkezin tekrar Büyükşehir Belediyesi'ne iadesini istiyor ve bununla ilgili bir süreç başlatmış durumda. Şimdi bu konunun detaylarını, bu sürecin nasıl işlediğini, neler gerçekleştiğini, neler yaşandığını konuşacağız. Başakşehir Belediyesi Başkan Yardımcısı Ahmet Melik benim konuğum. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk öncelikle.
Burada bir süreç yürüyor. Hem Başakşehir Belediyesi ile hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi arasında bir anlaşmazlık var. Kısaca bu anlaşmazlığın ne olduğunu, bu sürecin dinamiklerini bizimle paylaşır mısınız?
Tabii. 12 Mart 2020 tarihinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi tarafından bulunduğumuz alan belediyemize tahsis edildi. Bu tahsis neticesinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ilgili mahkemelere iki defa yürütmeyi durdurma kararının alınması ile ilgili mahkemelere başvurdu. Her iki mahkemede yürütmenin durdurulmasına gerek olmadığını, verilen meclis kararının uygun olduğu ile ilgili karar aldı. Buna istinaden biz de alanda anne ve çocuk merkezi ile ilgili tefrişatımızı, tadilatımıza, onarımlarımıza başladık. Yaklaşık 3 ay önce başlamıştı. Bugün itibariyle alan bitti. Alan bittikten sonra dün gün içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Destek Hizmetleri Daire Başkanı, Spor Müdürlüğü ve yanlarında yaklaşık 30 kişilik zabıta ekipleriyle beraber gelip kilidi kırarak içeri girip işgal, hukuksuz bir işgal girişiminde bulundular.
Ellerinde herhangi bir mahkeme kararı var mıydı? Neye dayanarak kilidi kırıp içeri girdiler? Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Hayır, dün gelen arkadaşlarla da biz aynı şeyleri sorduk. Yani elinizde yürütmeyi durdurmakla ilgili bir karar var mı? Yok. Veyahut da İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nin aldığı aksi bir karar var mı? Yok. Peki niye buraya geldiniz dedikleri zaman başkanlık makamının kendine kesin talimatlarının olduğunu, başkanlığın burayı boşaltmadan geri dönmemeleri gerektiğiyle ilgili bize ifadelerde bulundular. Biz de kendi hukukçularımızı, zabıta müdürlüğümüzü buraya çağırarak olaya müdahale ettik. İşgale son vermek istedik. Karşı koyma çıktıktan sonra da biz Başakşehir İlçe Emniyet Müdürlüğümüze haber verdik. İlçe Emniyet Müdürlüğümüz gelip arkadaşları şu anda dışarı çıkarttı. Ama arkadaşlar hala burada bu hukuksuz işgal ve Faaliyetlerine devam etmektedir.
Bugün neler yaşandı burada? Dün gelip anahtar kilidi kırdılar dediniz. Evet. Peki bugün burada neler yaşandı? Neler bekliyoruz? Savcılık ekipleri buraya gelecek mi? Neler yaşanacak?
Sabah saatlerinde ilgili hukukçularımız Küçükçekmece Adliyesi'nde Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu. Şu anda gelen arkadaşlar kararı çıkarttılar. Çünkü meclisin aldığı bir karar var. Meclisin iradesine ters düşen faaliyetler burada yürütülüyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ilgili kurumları. Şu anda gelen yazıyı ben arkadaş WhatsApp'tan üzerinde bize attı. Yakında Emniyet Müdürlüğümüz gelip arkadaşları buradan tahliye edecek.
Anladım. Yani başvurunuzun üzerine savcılık İBB'nin buraya boşaltması kararını mı verdi?
Evet, evet, aynı şekilde. Biraz sonra arkadaşlar buraya gelecek. İlgili hukukçularımız, emniyetimiz buraya gelecek ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin zabıta ekiplerini buradan uzaklaştıracak.
Peki, çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Başakşehir Belediyesi arasında yaşanan anlaşmazlığın detaylarını Başakşehir Belediyesi Başkan Yardımcısı Ahmet Melik'ten aldık. Sözü tekrar size bırakalım.
Evet, devam ediyoruz.